Arkadaşlar ben Gaç Ateş, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta survival yapıyoruz ama kim? Sen kimsin? Merhaba. Merhaba.
Merhaba, benim adım Dıfıl. Hepinizi çok seviyorum.
Dıfıl. <laughs> Çok oyna. Yeni arkadaşımızın adı Dıfıl.
Sonra başlayacağız.
Sen nereden geldin? Sen nereden geldin?
Ben mi?
Evet.
Dıfıl'ın dünyasından geldim.
Senin skinin Steve mi?
Hayır, Dıfıl'ın dünyasından geldim. Benim düşmanım Papa.
Ha peki. Senin skinin Steve mi?
Hayır. Benim tavuk niye Steve oldu ki?
Bilmiyorum. Her neyse o zaman ikimizi de Game Mode 0'a geçireceğim. Sana bu oyunun olayını anlatayım mı sana?
Buraya.
Tam dur dur. Bu oyunun olayını anlatayım mı sana?
Anlat.
Survival en sonda kadar gideceğiz. VS atacağız. Tamam?
Tamam.
Hile yok. Hile yapan banlanır. Tamam?
Tamam.
O zaman hadi başlayalım. Şöyle. Bekle. Ben sayaçla sayacağım. Bir dakika. Şöyle kalsam. Heh, tamam. 3, 2, 1, başla.
Başla.
Allah hiç oynayamadım. Yok. Hile yapan banlanır. Tamam. <laughs> Oha. Arkadaşlar Dıfıl hile yaptı. Ben de hile yapacağım. Oğlum Dıfıl ne ya? <laughs> Oğlum Dıfıl çok sevdim.
Tamam artık lan.
<laughs> Arkadaşlar Dıfıl böyle kaldı. Oha ben nereye gittim ya? Dıfıl gitti Dıfıl. Evet. Uçalım.
Galiba lan şimdi benim. Olamaz.
Yok, hile yapan banlanır. Tamam. Arkadaşlar bu arada Dıfıl şu anda uçmadı. Dıfıl'ı herhalde çok zorladı. Ya ben bunu normal video öncesi test etmiştim ya. Bak konuşuyor ya.
Neden ya? Düşemedim ya. Oh.
Arkadaşlar çaktırmayın. O da hile yaptı az önce. <laughs> Bay bay. Ben çıkıyorum yukarı.
Niye oyun başlatılmadı ya?
Aa, hadi uçuyorum. Hadi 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 bitiyor.
Dıfıl ne yapıyorsun ya burada? Her neyse. Neyse arkadaşlar. Dıfıl sen ne yapıyorsun ya orada, <laughs> hileci Dıfıl.
Ne yaptın lan hileci?
Ben ne hile yapmışım? Arkadaşlar bu arada Dıfıl şu...
Kapıya mı gideceğiz?
Ha tamam, ben ışınlattım. Bekle Dıfıl bak. Sen oradan alacaksın eşyaları. Ben de buradan eşya alacağım.
Tamam abi.
Bir dakika, envanterini düzenle Dıfıl. Envanterini düzenle. Benim envanter daha açılmadı, bekle. Benim envanter açılmadı, bekle. Ha şimdi açıldı, bekle. Envanterimi şimdi bir azıcık düzene sokayım. Bekle bekle. Şunu da şu şekilde dizersem tamam. Ama 3'te biter, 3'te biter Dıfıl, 3'te biter, bekle. Gel dal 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 dal. Sökün paraları, sökün paraları, sökün paraları. Tamam, eşitledik canımızı.
Abi burada oyun başlamadı ama. Abi ama haksızlık.
Tamam, 3, 2, 1 başla. Allah. Ya benim canım eksik ama bana ne ya. Canım eksik, bir dakika Dıfıl, canım da olsun. Ha tamam. Senin canın da max mı? Bir dakika, 10'da biter, 10'da Dıfıl, 10'da biter. <laughs> Peki. Başla. Tam başla. Başla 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 başla. 10 olmadı lan daha. Dıfıl'ın matematiği de çok kötü abi ya.
Ben kazandım abi.
Bekle, 10 olmadı daha Dıfıl. 10 olmadı.
Ya niye oğlum?
Dedim ya 10. Bak bunda da alırsan şey yapacağız. Videoyu kapatacağız.
Tamam abi. Abi ben kazandım. Benim canımı öldürsene.
Gel tamam, yan yana gel gel. Videoyu bitireceğiz. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Ve lan bir dakika Dıfıl vurma bana lütfen. Ne yaptım ben sana? Dıfıl vurma ya. Niye vuruyorsun bana? <laughs> Bay bay.